Suriye'nin yeni yönetimi hem ülke içinde uzlaşmacı bir tavır güdüyor hem diğer ülkelerle diplomatik temaslarını artırıyor. Dışişleri ve Savunma Bakanları liderliğindeki bir heyet Suudi Arabistan'a gitti. Bu yeni yönetimin ilk resmi yurtdışı seyahati oldu. Suriye'nin bölgedeki rolünü güçlendirmek açısından önemli bir ziyaret. Suriye'de ordu konusunda da uzlaşmacı bir yol izleniyor. Esed rejimi devrildikten sonra orduda görevli askerler teslim olmaya başlamıştı. Yeni yönetim suç işlememiş olan askerlerin affedileceği yönünde açıklama yapmıştı. Merkezlerin önünde her gün yüzlerce eski rejim askeri kimlik çıkarmak ve hayatına geri dönmek için sıraya giriyor. Merkeze giren eski askerler bir başvuru formu dolduruyor, fotoğraf çektiriyor, silahlarını teslim ediyorlar. Geçici kimliklerini almak için ilk aşamayı böyle geçiyorlar. Kimlikleri çıktığı takdirde ülke içinde özgürce dolaşabiliyorlar.
تسليم السلاح عم يكون قليل جدا، نحن عم نطالب انه يسلمونا سلاح مشان ما يصير في فوضى، وبنفس الوقت اذا ما سلمونا سلاح رح يعرضوا نفسهم لمساءله قانونية.
Yeni yönetim eski rejimin savaş suçlularının dünya çapında da peşine düşmeye hazırlanıyor. Bu amaçla listeler oluşturuldu. Listede 16.200 kişinin ismi geçiyor. En baştaysa devrik lider Beşar Esed var. Ülkenin yeniden kalkınması için en önemli unsurlardan biri ise eğitim. Yeni yönetim bu konuya da el attı. Milli Eğitim Bakanlığı tarih kitaplarındaki asılsız ifadeleri temizledi. Osmanlı işgali ifadesinin yerini Osmanlı yönetimi aldı. Yeni yönetim kadınların haklarını da gözetiyor. Öyle ki Suriye'nin ilk kadın valisi atandı. Muhsine Salih El-Muhtevvi, Dürzi nüfusun ağırlıkta olduğu Süveyda kentinde vali olarak göreve başlayacak. Öte yandan Suriye'yi terk eden Beşar Esed hakkında yeni bir iddia söz konusu. İngiliz The Sun gazetesine göre Esed geçtiğimiz günlerde suikast girişimine maruz kaldı ve zehirlendi. Şiddetli bir şekilde öksürmeye başladı. Kanında zehir tespit edildi. Ardından evinde tedavi altına alındı.